Levent Tüzemen, Sırat Köprüsü gibi bir maçta dopdolu moral. Tüzemen'in yorumları. Levent Tüzemen, Galatasaray'ın Adana Demirspor'u 2-0 mağlup ettiği maçı değerlendirdi. Dopdolu moral yükledi. Mitchell öyle bir gol attı ki, Nef Stadyumu bir anda bayram yerine döndü. Mitchell öyle bir gol attı ki, psikolojik olarak Saray'ı ayağa kaldırdı. Okan Buruk'a, arkadaşlarına ve Saray yönetimine Sırat Köprüsü gibi bir maçta dopdolu bir moral yükledi. Sevinçleri kursakta kaldı. Mitchell öyle bir gol attı ki, derbi öncesi Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın Saray takıldı sevinçlerini kursaklarında bıraktı ve onların psikolojilerini olumsuz etkiledi. Adana Demirspor, Saray Adana maçı zorlaştıracak her türlü oyunu sahneye koydu. Sıkı defans yaptılar, Onyekuru ve Akintola ile çıktıkları hızlı deparlarla taraftarların yüreklerini ağızlarına getirdiler. Hep tehlike kokuyordu. Saray topa hakimdi ama Adana Demirsporlu oyuncular hep tehlike kokuyorlardı. Öyle ki milli takımda şahane oynayan Rashica ile Kerem rakip ceza alanında inanılmaz top kayıpları yaparak olası pozisyonları engelledi. Saraylı futbolcular sanki ilk kez top oynuyormuşçasına acemice pas hatası yapıp top kayıpları yaşadılar. Icardi'nin varlığı ile yokluğu belli değil. Adaletli olamadı. Adana Demirsporlu futbolculara hiç yakıştıramadım. Çoğu pozisyonda kendilerini yere atıp dakikalarca kalkmadılar ve oyunu soğutmak adına her şeyi yaptılar. Okan Buruk'un değişiklik hamleleri çok doğruydu. Saray, Yunus ve Mitchell sahaya dahil olduktan sonra oyunu çevirdi. Zaniolo, fiziki açıdan hazır olmamasına rağmen çok çalıştı. Sakin ve kaliteli bir penaltı attı. Saray'ı kollayacak denilen hakem Ali Şansalan, tedirgin bir maç yönetti. Kartlarında adaletli olamadı. Bu 3 puan Saray'ın şampiyonluk yürüyüşünü perçinledi.